Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçme iddiaları var gündemde. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Satılmış, satılmış diyeceğim, başka hiçbir şey değil. Nerede kaldı bunca sene Atatürkçülüğümüz? Satılmış. Asla helal etmiyorum. Bin yerinden çıksın. Bu Aydın'ı bu hale getirdiği için. Tuttuğu evlatlarından misli misli çıksın. Tuttuğunun değerini görmesin. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Hiç yakıştıramadım. Yuh diyorum. Başka da söylenecek bir şey yok.
Peki sizce neden böyle bir karar?
Çıkar ilişkisi, menfaat varsa kaçak koçak oyunları, onları İmamoğlu gibi içeriye girmemek için yallah ne güzel. Aydın onca senedir ona oy verirken yakıştı mı kendisine? Gurur duyuyor mu kendisine? Hiç Atatürkçüyüm demesin. O sadece eşinin iş yerini ve kendi çıkarlarını düşündü. Başka hiçbir şey değil. Salak değil bu Türk halkı ama geri zekalı çok olduğundan konuşmuyor işte.